Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Veysel Karani Hazretlerinin büyük duası. Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretlerinin efendim bildirdiği muhteşem bir dua. Büyük duası dedik buna çünkü hakikaten birçok sıkıntıyı izale etme hususunda, birçok murada nail olma hususunda, belalardan, musibetlerden kurtulma, ferahyab olma, inşiraha kavuşma hususunda çok etkili bir dua. Veysel Karani'nin büyük duası. Bakın Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri bu dua için diyor ki, gönüllere nur serpicidir, kalpleri açıcıdır, insanlığı ve kulluğu bildiricidir. Yani çok dertliysek, çok sıkıntılıysak, başımızda çok musibetler var ise mutlaka bu duayı yapmalıyız. Evet, gönlümüze nur saçılacak, ferahlayacağız inşallah. Sıkıntılarımızdan kurtulacağız. Kardeşlerimizden istirham ediyorum. Veysel Karani Hazretlerinin bu büyük duasını ekrana veriyoruz. Hem Arapça hem Latin alfabesiyle yazılış şekliyle hem de manası ile. Şu anda ekranda Arapçasını, Latin alfabesiyle yazılışını ve evet Türkçe manasını görüyorsunuz. Bu duaya belli bir sayı olmaksızın devam edelim. Bu büyük dua ile büyük berekete, büyük rahmete, büyük mağfirete kavuşan kullardan olalım inşallah. Vesselam.